Bazen bazı insanlardan gitmen gerekir. Bazen de kendinden gitmen gerekir. Bazen bazı insanlara doğru gitmen gerekir. Bazen bazı insanlarla beraber gitmen gerekir. Bazen içindeki şeytandan gitmen gerekir. Bazen bazı insanların şeytanlığından. Bazen doğru yolda gitmen gerekir. Bazen de doğruluğa gitmen gerekir. Bazen geleceğe, bazen de geçmişe gitmen gerekir. İstikametin nereyse oraya gitmen gerekir. Gitmen gerekir. Gitmek gerekir. Hepimizin bir yere gitmesi gerekir.